Mucize Uğur Böceği ve Kara Kedi 4. sezon 1. bölüm Yeni Gardiyan. Tiki, ben Usta Fu'yu özlüyorum. Keşke hala gardiyan olabilseydi. Marinette, sen bunları kafana takma. Sen kahramanlığına odaklan. Tiki neyse ki birkaç gündür hiç akumalı yok. Evet Marinette. Ha. Marinette Dupain-Cheng. Sen gardiyanlığa layık değilsin. Ne diyorsunuz efendim? Ne gardiyanlığı? Neden bahsediyorsunuz? Senin ne olup olmadığını senden bile iyi biliyorum. Marinette Dupain-Cheng. Mucize kutusunu bana ver. Siz ne diyorsunuz? Ama Tiki? Sen gardiyanlık sınavını geçemedin. Sen gardiyan olamazsın. Ve yeni gardiyan bir yere gider ve kendi kendine konuşur. Kendimi akumalanmış gibi göstereceğim. Bakalım beni yenebilecek mi? Eğer beni yenerse sınavı geçebilir. Evet Hulk Mod. Sana Kara Kedi ve Uğur Böceği'nin mucizelerini getireceğim. Tiki olamaz, o adam akumalandı. Hadi dönüşmeliyiz Tiki. Tiki benekler. Hadi Tiki, gitme zamanı. Ne, yeni bir akumalı mı? Plek, pençeler. Şimdi gitme zamanı. Ama siz nasıl akumalandınız? Hiç görünümünüz değişmemiş. Bu seni hiç ilgilendirmez.
Ve Kara Kedi ve Uğur Böceği kendini akumalanmış gibi gösteren yeni gardiyanı yener ve yeni gardiyan Uğur Böceği'nin yani Marinette'in iyi bir gardiyan olabileceğini anlar ve sınavı tamamladığını söyler ve gider.